Oğlak burcu erkeğinin en belirgin özelliği kendilerine olan güvenleridir. Herhangi bir konuda en iyisini yapacağını düşünerek hareket eder. Onun başarma ve çalışma hırsına herkes ayak uyduramaz. Konuşmayı çok sevmeyen Oğlak erkeği, sakin yapısıyla dikkat çeker. Çevresindeki herkese ayak uydurmaya çalışır. Ilımlı ve sıcakkanlıdır. Kimseyi üzmek ya da kırmak istemez. Konuşurken kelimelerini özenle seçer. Oğlak burcu erkeğinin ne düşündüğünü ya da ne yapacağını kestirmek zordur. Kapalı bir kutu gibidir. Kendilerine olan güvenleri genç yaşlarda pek yerinde değildir. Yaşları ilerledikçe kendilerine daha fazla güvenmeye başlar ve düşüncelerinde daha açık olurlar. Keyifleri daima yerindedir, olumsuzluklar üzerinde fazla vakit ayırmaz, mutluluğun peşinden giderler. Oğlak burcu erkeğini tam olarak çözmek mümkün değildir. Onun her zaman gizli bir yönü bulunur. Oğlak burcu erkeği hem kendisini hem de değer verdiği insanları koruma içgüdüsüyle hareket eder. Değer verdiği insanların daima yanındadır ve onlara destek çıkar. Ona güvenen insanların inancını boşa çıkartmaz. Otoriterdir, ne yapmak istediğini bilir ve her zaman doğru olanı yapmak için çabalar. Aldığı kararların sorgulanmasını da istemez. Onu kararından döndürmek çok zordur, aldığı karar yanlış olsa bile. Oğlak burcu erkeği için iş daima birinci plandadır. İş hayatlarına çok fazla önem verir. Gece gündüz bıkmadan çalışır. Oğlak burcu erkeği kararlı olduğu kadar inatçıdır ve istemediği bir şeyi ona kolay kolay kimse yaptıramaz. Onun mantığı ile hareket etmeyi öğrenebilirseniz ancak o zaman yönlendirebilir ve isteklerinizi kabul ettirebilirsiniz. Sürekli olarak heyecan ve eğlence arayışında değildir. O sadece güvende olmak ve huzuru bulmak ister. Rahat yaşantı sürdürmek ister ve bunun için de paranın gerekli olduğunun farkındadır. Hayatının kontrolünü daima elinde bulundurmak ister. Onu sürekli kontrol etmeye çalışan kişilere, dayanamayacak noktaya geldiklerinde sert çıkışlar yapabilirler. Oğlak burcu erkeği ilk bakışta çok sert, dediğim dedik ve sinirli görünebilir. Aslında bu durumun tam olarak böyle olmadığını onu tanıdıkça anlayabilirsiniz. O, daima ölçülü ve seviyelidir. İnsanlara da hemen güvenmez. İç dünyaları fazlasıyla karışıktır. Yapacağı ya da yaptığı bir şeyin saygı görmesini ister. İnsanların aldığı kararları sorgulamamasından yanadır. O hem kendi halinde hem de dışa dönük bir erkektir.
Oğlak burcu erkeği çalışkan, azimli, hırslı ve sevecen tavırlarıyla dikkati çeker. Maddiyata düşkündür ve çalışmaktan keyif alır. Para kazanmak konusunda üstüne yoktur. Fırsatları değerlendirmeyi iyi bilir. Tutumludur ve tasarrufu sever. Oğlak burcu erkeği güvenilir, kuralcı ve disiplinlidir. Sistemli ve düzenli olan şeyleri sever. Genellikle şüpheci bir tavrı vardır. Olayları kendi doğrusuna göre değerlendirir ve yorumlar. Duygularını hemen belli etmez. Soğukkanlı bir görünümü vardır. Oğlak burcu erkeği dostluğa çok önem verir ve dost edindiği kişileri iyi inceler ve seçer. Katı kuralları vardır ve bu kuralların dışına kolay kolay çıkmak istemez. Oğlak burcu erkeği özgürlüğüne düşkündür ve ikili ilişkilerde karşı tarafın kendisini yönlendirmesinden ve kısıtlamasından hoşlanmaz. Kişiliğine uygun bir kadınla mutlu olur. Sevdiği zaman sadık ve kıskanç bir eş olur. Daha çok akıllı, bakımlı, ne istediğini bilen, kişilikli kadınlardan hoşlanır. İlişkileri uzun sürelidir. Evlilik için uygun bir kişiliği vardır. İdeal bir eş ve ideal bir babadır. Çocuklarını en iyi şekilde yetiştirmek için elinden gelen tüm çabayı seferber edecektir. Oğlak burcu erkeği yapısı itibariyle oldukça sakin bir yapıya sahiptir. Zaman zaman bu sakin yapısı nedeniyle soğuk olarak tanınan Oğlak burcu erkeği aslında duygularını içinde yaşar. Oğlak burcu erkeği otorite figürü olmayı sever. Toplumda, iş ve özel hayatında otoriter özellikler gösteren Oğlak burcu erkeği, yönetmeyi sever. Oğlak burcu erkeği çalışkanlıklarıyla tanınır. İş hayatında oldukça başarılıdır. Oğlak burcu erkeği güçlü yapısı ve karakteristik yüz hatları ile dikkat çekerler. Aynı zamanda Oğlak burcu erkekleri oldukça inatçı ve otoriter bir görünüme sahiplerdir. Ciddi tavırlara sahip olan Oğlak burcu erkeklerinin aslında sevgi dolu ve merhametli bir kalpleri vardır. Sert görünen bu burcun erkekleri aslında çekingen ve duygusaldır. Oğlak burcu erkekleri genellikle hırslı bir yapıya sahip olurlar. Bu nedenle de istedikleri işte en başarılı olmak için çalışırlar. Şık giyinmeyi severler ve kadınlar tarafından beğenilen erkek tipleridir. Neşelidirler ve beraber olduğu ortama huzur verirler. Karşısındakini hayal kırıklığına uğratmayan erkek tipleridir. Kendilerine özgüvenleri oldukça fazladır. Bu sayede çoğu kadını elde ederler. Diğer önemli bir özelliği ise güçlü karaktere sahip erkek tipidir.
Oğlak burcu erkekleri küçük yaşlardan itibaren kendi başlarına yaşamış veya hayatın zorlu koşulları içinde tek başına mücadele ederek sorumluluk almışlardır. Sorumluluk ve görev bilinci çok gelişmiştir, çünkü amacı iş hayatında zirveye oturmaktır. Onun için önünde daima yalnız yürüyeceğini düşündüğü çetin bir yol vardır. Ancak o ne tip sorunlarla karşılaşırsa karşılaşsın asla pes etmez ve özellikle otuz beşli yaşlardan itibaren kariyerinde hedeflediği noktaya gelir. İkili ilişkilerinde benzer bir sonuçla, yaşamının ikinci yarısında gerçek mutluluğu bulma eğilimi vardır. Sevgisini kelimelerle ifade etmektense, belirli bir zaman sonra davranışlarıyla belli etmeyi tercih eder. Birine gerçek anlamda güvenmesi seneler alabilir. Güvenip, bağlandığında evlilik niyetinde ilişkiler kurar. Hayatı boyunca çok istisnai haritalar hariç, gelip geçici ilişkilerle ilgilenmez ve daima uzun süreli ilişkilere yönelir. Gelenekçi, ailesine bağlı ve modern olmayan tarafları da vardır. Söz konusu evlilik ve aile olduğunda kurallar ve değerlerine sıkı sıkıya bağlıdır. Karşısında ev ve aile yaşamına düşkün, sevgisini yoğun şekilde belli edecek sadakatli bir kadın arar. Onun için eşinin çalışmasından önce sevgi dolu ve saygı bir birey olması önem taşır. Bilim ve teknik konularda kafası çok iyi çalışır. Mühendislik, devlet kurumları ve askeri alanlarda başarı sağlayabilir. Bir şirketin başındaki tek insan haline gelebilir. Oğlak burcu erkeklerinin ciddi bir hayata bakış açıları vardır. En olumlu özelliklerinden biri dürüst olmaları ve her zaman doğruyu söylemekten geri durmamalarıdır. Sevdiği insanlar için çok fazla fedakar olabilirler ve fedakarlıklarında asla bir beklenti içerisinde değillerdir. Çok sabırlı bir yapıya sahiplerdir. Bu nedenle hedeflerini elde edebilmek için çok sabırlı davranıp onları elde edene kadar asla pes etmezler.